Evet. Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Ya saçım kabardı. Duştan çıktım.
Ben bir saçında bir değişiklik görmüyorum. Mesela ben de benimkiler de çok kötü mesela. <clears throat> Benim sesim niye böyle bugün ya?
Kabardı ya.
Her zamanki gibi çok güzel. Saçların da sende.
Bak.
Şaka mısın? Sen onu nereden buldun?
Vardı bizde.
Güzelim sen öyle şeyler mi bakıyorsun?
Ben de bir kardeşim sana.
Ya hadi aç bakalım. Peki hadi aç. Aç sonra kritik yapalım.
<laughs> Ama ben şeyi bilmiyorum. Kitaptan okuyacağım.
Ya salla gitsin zaten. Herkes sallamıyor mu? Resme göre yorum yap. Sen aç kartı ben yorum yaparım.
Tamam bekleyin açacağım. Tamam bekleyin, önce kartları karıştırmam gerekiyor.
Evet bakalım bugün hangi doğruları söyleyeceksiniz Tarotçu Hanım?
Bekleyin. Karıştırmaya çalışıyorum. Hı, tamamdır, açıyorum bekle. Beş tane açıyorum ben de.
Ben dur mu diyeceğim yoksa
Yok bekle, ben kendim yapıyorum.
ama bir şey diyeceğim Tarotçu Hanım, ben inanmıyorum size. Bu ne?
İlk kart bu.
Göreyim, bir ışık vuruyor bir dakika. Biraz daha yaklaştır. Bir tane kral var. Üstünde İsrail bayrağı işareti var. Illuminati mi o ne o? Bak diyor ki ben söylüyorum.
Ya bekle.
Anlatayım mı ne dediğini? Bak ben anlatayım mı?
Anlat.
Bu dünya üzerindeki büyük güçler tarafından seçileceksin ve yaptığın işte en başa getirileceksin. Fakat her zaman onların boyunduruğu altında kalacaksın. Fakat kendin için özelinde baktığında çok zengin olacaksın, çok iyi yerlere geleceksin. Ama sonuçta onların boyunduruğu altında kalacaksın. Bak bitti bu kadar.
Ya aşkım hayır ya. Bulamıyorum kartı zaten burada. Çok karışık.
Tamam doğru ben bildim.
Hayır tabii ki de yanlış bildin. Kartı da bulamıyorum. Çok karışık bu kitapçık. Neyse ben bunu kendim yorumlayayım.
Peki.
Bu kart para kartı ve maddiyatı temsil ediyor. Yani çok para kazanacaksın bu önümüzdeki dönemlerde. Çok büyük teklifler falan gelecek sana.
Ciddi mi?
Evet, az önce bunları duydun zaten. Yine aynı kart çıktı mesela.
Vay be.
Şimdi diğer kartı çekiyorum. Aa, bu ne oluyor biliyor musun?
Göremiyorum, göremiyorum.
Bir adam
Ben yorumlayayım mı?
tam yorumla.
Hayatta en sevdiğin üç kişi, iki kişiyi düşün. Bir de ben. Sen ve yanında direk gibi duran üç kişi demek bu.
Vay.
Yani <laughs> her durumda yanında duran üç kişi. Biri de ben demek.
Peki. Diğer kişileri açıklamayayım değil mi burada?
Yok, açıklama.
Tamam. Bu da melek mi bu? Ne bu? Şeytan mı? Kırmızı.
Bu da sana yemek hazırlayan ben demek. İyice yemek yapmayı öğrenmişim ve sana burada güzel karışımlar, güzel yemekler hazırlıyorum.
Vay. Abi o zaman çok iyi, en çok beğendiğim bu oldu.
Evet. Bu da çok iyiliksever bir insan olduğun anlamına geliyor. Yani elindekini hemen saçıp savuruyorsun. O kadar iyi niyetli bir insansın ki böyle herkese veriyorsun, yani verici bir insansın
Peki kartta şey diyor mu? Böyle olma biraz diyor mu yani yoksa?
diyor. Hemen bu kartı açıyoruz ve bu kartta diyor ki bu kadar verici olma diyor. Yoksa tahtından olursun. <laughs> Çok eğlendim. Bekle bir daha. Son 5 kart daha açıyoruz, tamam mı?
Tamam peki.
Bekle karıştırayım.
Evet tabii şimdi karıştır ki şey demesinler. Üçkağıtçı demesinler bu tarotçu. Bilerek kartları çekiyor demesinler yani.
Bundan sonra herkes yani bana fal baktıracak. Diğerleri kimmiş ki? 1, 2,
Bu arada evet sen kendine bir iş gelir kaynağı sağladığını gözümden de kaçmadı yani.
5. Evet. <laughs> Bu kartı göstereyim mi?
Niye, ne oldu?
Niye böyle kartlar koyarlar ki? Allah aşkına.
Ya o şey işte insanlığın en doğal hali, en saf hali demek. Yani anladın mı?
Bekle, onun yerine başka kart çekiyorum. Onu yorumlayamam aşkım.
Ben yorumladım. En saf hali işte en saf halini yansıtıyorsunuz demek ikimize yani. Ben yorumladım.
Evet, teşekkür ederim beni bu şeyden <laughs> kurtardığın için. Sıradaki kartımız bu. Bu ne anlama geliyor biliyor musun?
Dur bir dakika. Bir dakika, bir şey döktüm herhalde. Dökmedim, tamam, dökülmedi. Bakayım.
O da bir sürü başarılar kazanmış, kupalar dizmiş bir adam mı?
Bu da çok iyi yerlere geleceğinin anlamın. Bunların hepsi kupaların. Hepsi.
Biri 150 bin yazmış.
Evet, ağzımdan aldım. <laughs> Bu kazandığım büyük ödül. Yakın bir zamanda verilmeyecek. Onu söylüyor.
Bana bilmediğim şeyler söyle tarotçu.
Bu da
O ne?
ermiş.
Bana haber bana haber mi getirecek?
Ereceksin.
Ha ben miyim?
Ereceksin. Tabii sen ereceksin.
Bu zaten son bir senedeki bu sabırla, bu sosyal medyadaki sabırla zaten ereceğimi düşünüyorum bu arada. Sen?
Olabilir aşkım. Bu da yazın yüzmeyi öğreneceğin anlamına geliyor.
Nasıl daha öğrenmedim ben biliyorum yüzmeyi bu arada.
Öğrendin ama çok daha iyi yüzeceksin.
Olimpiyatlar diyorsun.
Olimpiyatlara bile katılabilecek seviyede yüzücü olma ihtimalin var.
Abi bir şey diyeceğim şimdi senden iyi yüzersem sen kıskanırsın şimdi yani.
Dur. Son kartı, en güzel kartı sona sakladım aşkım, tamam mı? Bekle. Çok mutlu olacağım bir şey. Bundan sonraki kartta. Bu da bak burada ne var?
Ne?
Haber haber güvercinleri.
Sıla. Haber mi geldi?
Bu aralar seni herkes çok arayacak.
Abi aramasınlar ya. Bak gerçekten rahatsızım bu konudan aramasınlar abi.
Telefonların çok çalacak. İş anlamında yardım isteyecek bir sürü insanlar çok fazla aranacak.
Hayır abi aramasın kimse ya. Bak gerçekten ben çok müzdaripim bu konuda. Kapatacağım telefonumu en son kıracağım yani. Ciddi söylüyorum.
Hazır mısın son karta?
Yeni bir tane hat alacağım. 3-5 kişiye vereceğim abi. Yeter yani anladın mı? Daha bugün yolda biri yakaladı numaramı aldı benim.
Aşkım tuşlu al şey yap. Alo dersin sadece.
Aynen sosyal medya detoksu da yapmış olurum. Mantıklı yani.
Son kart hazır mısın?
Tamam hazırım. Dur bekle bir.
Galatasaray şampiyon olacak.
Vay bir şey söyleyeceğim. Bunu bilmemiz için tarotçudan haber almamıza gerek yok yani.
Tam tarotçudan dal işte yani. Bu artık çıktı kesinleşti. Yeter artık. Yoruldum.
Şey ücreti nasıl yapacağız?
Ücreti?
Tamam benden 10 kişi gelirse müşteri olarak hallederiz.
Hayır benim müşteri ihtiyacım yok.
Ha sen bunu hobi olarak yapıyorsun.
Kendine de çek demişler. Dur bir kere de kendime çekeyim. Tabii ki de hobi olarak değil. IBAN'ımı sana atarım diyeceğim. Gerçi IBAN'ım sende var. Kayıtlılarda. Oradan görürsün şimdi.
Dur kendime çekeyim 5 tane de. 1, 2, 3, 4, 5.
Ben yorumlayayım seni.
Yorumla hadi.
Bak diyor ki bu ne kartı biliyor musun? Bu kraliçe kartı ama saçları çok uzamış kraliçe kartı.
Saçım mı uzayacak?
Evet evet, o arkadaki yeşil şey o pelerin şey değil aslında, saç. Çünkü o dönemde o yeşil şey saçı işaret etmekmiş aslında. Saçların Rapunzel gibi çok uzayacakmış yani.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Ya çok mutlu oldum.
Bakayım şimdi diğer sıradaki kart. Bu da şey sen böyle şimdi çok güzel bir düğün yapacaksın.
<laughs> Çırağında mı?
Masallarda çırağın ama şimdi o dönemde çırağın olmadığı için arkaya şato koymuşlar. Şimdiki çırağın yani, anladın mı? Öyle.
Hı.
Bu da onu işaret ediyor.
Hmm. Aşkım bunu.
Bu da şey sen şimdi birazcık D vitaminin eksikmiş senin. D vitamini bol bol alacağını gösteriyor önümüzdeki günlerde. Bir de şey at binmeye gideceksin erkek arkadaşın, öyle söylüyor.
<laughs> Bu ben miyim?
Evet. Bu da senin için savaşlara girmiş, herkesi yenmiş, alt etmiş ve sonunda artık derin bir oh çekip gururla sana bakış atan erkek arkadaşının 1000 yıl önceki fotoğrafını temsil ediyor.
Diyorsun.
Evet.
Bu da son kart.
Bu da artık yıllar yıllar geçmiş. Artık bütün istediğin birçok şeyi başarmışsın ve yeni gelen nesle yön verdiğin bir resim. Bunu biraz salladım. Bu biraz tam olmadı da bunu biraz salladım. Çünkü niye abi? Ödemem yapılmadı yani. Kusura bakma.
Sen benim ödememi yaptın mı ki?
Bedavaya çalışmıyoruz yani.
Sen benim ödememi yaptın mı ki? Hayır. Çok zevkli değil miymiş ama ya? Uydurmak bile insanı mutlu etti.
Ben uydurmadım bu arada. Ne gördüysem onu söyledim yani.
Uydurdum.
Bak ben kartları ben seçmedim.
Hayır. Öyle değil. Start aynen.
Bak cinlerim bana ne söylüyor bak. Oğlum tarotçuyuz, bekle dur bak.
Ne diyor?
Bak dinliyorum şu an.
Duyuyor musun? Bak sen şu an uğultu duyuyorsun ama ben anlıyorum net ne söylediklerini.
Ya Sedat öyle şeyler konuşma ya.
Ha? Tamam.
Aşkım korkuyorum sonra.
Hadi siktir gidin, tamam hadi tamam. Gittiler. Boş yapıyorlar biliyor musun? Biraz yüz verince hemen şey yapıyorlar. Boş yapmaya başlıyorlar yani. Neyse öyle işte.
Kandil günü. Arkadaşlar ne yapıyoruz ki sanki? Allah'ım affet, çok güldüm. <laughs> Ya şu şarkının ilk yaptığın halini açar mısın lütfen?
Benim ilk yaptığın hale güzel de buradaki insanlar bu yeni tarzı beğendi yani. Bak şunu
Hayır ya. Gerçekten hayır ya.
ama o şeydi, free beat diye yani. Bunu daha çok beğendiler.
Hayır ya. Gerçekten şarkı sözüyle bu hiç... Hayır. Bir de ilk halini aç.
Ama onun beat'i yok ki. Yani var da beat'ini tek bir dakika beğenilenlerden bulabilir miyiz? Bakalım bakalım. Dın dın dın.
Ya da şey yap. İki şarkının da bir kısmını dinlet. O zaman görürsün kimi hangisini seçiyorlar.
Şeyde değil mi?
Aynen bakkal season yaz.
Tamam. Şeyde vardır Stüdyo One'da. Kayıt aldık ya, oradan direkt beat'ini açarım. Şarkıyı açmıyorum direkt.
He he, anladım.
Dın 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 dın. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir bir miyiz şu an?
Hiç bilmiyorum. Hiç bakmadım biliyor musun?
Tamam, bu saatten sonra iki olan kazanıyor, tamam mı?
Tamam. Bu sayılıyor mu?
Sayılsın. Çünkü daha bir şey belli değil.
Tamam.
Bak senin dediğin şey şu, açıyorum şimdi.
Aç. Gerçekten o daha güzel ya.
Bu.
Bu daha güzel. Evet.
Your rugby.
Gerçekten arkadaşlar bu daha güzel ya. Elo haklı. Elif hep haklı ama.
Arkadaşlar bu falan değil. Bu free beat güzel de değil yani bu o kadar. Diğeri daha güzel.
Hangi marka? Yıldız.
Efendim?
Sana demedim.
Tamam. Peki.
Kanunun markasını sordular da onu söyledim.
Peki influencer. Sayın influencer. Biri var ya influencer'ım. Influencer'ım. Aa bak bu da keyifli.
Yves Rocher.
Influencer'ım.
KYXXX.
Kazandım 1-0.
Bu ne aşkım? Şey dansı şarkısı gibi.
Efendim?
Bu ne?
Öyle açıyorum. Beat. Açıyorum öyle.
Hmm,
Ne oldu?
hiç. <laughs>
Ne diyeceksin sanki?
Hayır.
Peki. Ça ça. Ha, bak biri yazmış ki kritik yapacaktınız.
Sivilcem çıktı.
Sivilce mi çıktı?
Ne kritiği?
İlk hangisini konuşalım? Sivilce mi kritik mi?
Kritik neydi aşkım? Ne kritiği?
Tarotçu kart açtı ya bana.
Ha. Yani her zamanki şeyleri söyledi aslında.
Sen izle, para kazanacaksın dedi. Geçen sefer de aynısını demişti.
E, kazanmıyor musun? <laughs>
Yani o miktar şimdi miktar ne? Skalası ne? 5 mi 50 mi 500 mü
E onu söyleyemez yani.
diyorsun.
Mesela 3 vakte kadar deniyor ama hani 3 gün mü, 3 saat mi, 3 hafta mı, 3 yıl mı, 3 ay mı bilemezsin.
Abi işte yalan yani anladın mı? Belki 30 yıl sonra olacak. Yalan yani. Ha uçağa biniyorsun dedi aynen.
Bilemezsin.
Uçak muçak. Hayırdır?
Yolculuk nereye?
Bilmiyorum, ben söylemedim. Tarotçu söyledi.
Geçen sefer de demişti herhalde böyle bir yere gideceksin falan tarzında.
Gitti mi peki?
Hayır.
Uzay yalan söylemiş.
Ya da olana kadar söylüyor belki de, bilemezsin.
Niye pozitif olanı düşünüyoruz da negatifi düşünmüyoruz?
Çünkü pozitif düşünmeyi bana sen öğrettin.
Vay.
<laughs>
Abi bak yemin ediyorum 80 yerimden vuruldum biliyor musun? Şu an
Ve şu an bunu sorgulayamazsın.
duygulandım. Bir söyleyeyim duygulandım. Bir tane şarkı açacağım. Sen duygusal bir şarkı söyler misin?
Aklıma gelmiyor şu an. Sen aç. Sen duygulandın, sen aç.
Dur bir dakika. Ne açayım? Kimden açsam ya? Abi YouTube'a duygusal şarkı yazdım. Çıkan şarkılar.
Karşıma SP Type Beat çıktı.
Aa bak Cem Adrian olur da ama bir dakika hangisi ki onun? Onun da bir tanesini seviyordum. Ne dinleyeceğiz ki abi? Yok ya çıkmadım.
Yakalıyor bu kafayı seviyor.
Sen şarkı açana kadar senin duygulanman biter.
Tamam dur şey Murat Göğebakan bir tane şarkısı vardı ya onun. Vurgunum o muydu?
Kalbim.
Ölürüm ben.
Ben gönlümün ayak bağı, senin kapına bastım da geldim.
Aşkım, bugün evi temizlerken bunu buldum.
Ben gönlüm.
Nerede <laughs> Nerede çekindin? <laughs> Kitaplığın tozunu alıyordum, tamam mı? Dedim ki bu ne?
Bilmiyorum ki ne zaman çekildik. Ne zaman? Ben de hatırlamıyorum.
Yeni değil ama bu bizim ikimizin çekindiği değil, bu farklı.
Bakayım bir göster bir daha.
Bunda senin eski resimlerin de varmış.
Bakayım.
Göstermeyeceğim tabii ki de. Göstermeyeyim.
Tamam, merak ettim. Bir uzaktan hemen böyle göster ama SS alacak şu kağıtçılar bakayım. Abi yok yok, onu gösterme, onları gösterme, hayır.
Bundan var üç tane. Bu normal, bu yeni resmin.
Aynen.
Diğerleri de böyle. O bir tanesi şey farklı. Ay ne ifşası? 3-5 yıl önceki resimler yani. İfşa mı oluyor arkadaşlar? İfşanın ne olduğunu gidin öğrenin bence. Küçüklük fotoğrafları ifşa değildir yani. Bu kadar salak olmayın. Benim de burnumun eski halini bulup bulup ifşa ifşa ne? Salak mısınız? Zaten doktoruma ben demişim. Paylaşın, izin veriyorum. Görsün insanlar ne kadar başarılı, güzel bir burun yaptığınızı diye.
Tamam boş ver bunları ya.
Yollarına öptüm de geldim. Ben gönlümün ateşini senin gözlerinden aldım da geldim. Vurgunum yorgunum senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum yorgunum
Sen bugün arabesk müzik dinleme gününde misin?
yoluna ölürüm.
Neden?
Vurgunum yorgunum
Kapatayım eğer hoşuna gitmiyorsa.
Yok, fark etmez.
senin yoluna ölürüm ben. Vurgunum
Bir şey diyeceğim, bunu alan kazanıyor mu? 1-1'di değil mi?
Evet. Çok kıyasıya bir mücadele gerçekten.
Efendim?
Çok kıyasıya mücadele ediyoruz. <laughs> Gerçekten.
yoluna ölürüm. Ben seni geceyle gündüzün arasında sevdim de. Kaybolan yılların, doğanın acımasız kanununda sevdim ben seni. Kahretsin, işte öyle sevdim, öyle yandım ben sana ya. Bilsen ki sana olan sevgim.
Ya tamam Murat abi, sen de sevmişsin abi, tamam mı? Vallahi anladık ya. Sarmadı. Başka bir şey açayım. Ya aslında var kafamda bir sürü şarkı var da aklıma gelmiyor şu anda ya.
E, ağaç. Sana bir soru soracağım.
Sor.
İlkokulda başkanlık seçimlerinde oyunu bana verir miydin sınıf başkanı adayı olduğumda?
Evet.
Ne?
Evet.
Niye peki?
Çünkü kız arkadaşım olduğun için.
Kız arkadaş olmasaydık verir miydin?
Bilmiyorum, sana aşık olursam olsaydım o zaman verirdim.
Ya nasıl ya?
Nasıl nasıl? Öyle işte yani.
Verirsin tabii ki ya.
Ben sevmiyordum ilkokulda başkanları ya. Nerede antin kuntin adam var hocalar onları yapıyordu. Nerede sümüklü adam var onları başkan yapıyorlardı. Niye? Sözlerini dinliyorlardı diye yani. Benim gibi adam yapıyorlardı başkan.
Ben lisede 4 yıl ben lisede 4 yıl sınıf başkanlığı yaptım.
Ben yapamadım. Neden? Çünkü hocaların işine gelmiyordu. Benim gibi bir adamı sınıf başkanı yapmak.
Bu arada hocalar beni sevmiyordu. Beni sınıf arkadaşlarım tercih ediyordu. Çünkü gerçekten iyi bir başkandım. Kimsenin şikayet etmezdim. Hiçbir şey yapmazdım. Arama falan olacağını böyle okulda gider direkt derdim ki arama olacakmış işte eşyalarınızı saklayın falan. Tam bir arkadaştım. <laughs>
Evet. Bizimkiler bilmiyorum ya. Ben ama istemiştim herhalde olmayı da. Yok ya vallahi iki tane şey vardı onları başkan yapıyorlardı. Ben durup durup kuruluyordum zaten. Öyle yani. Hiç hoşuma gitmiyordu yani bu durum. En son yönetime el koyacaktım da dedim okul hayatımı yakmayayım.
O zaman benim oyum sana.
Teşekkür ederiz.
Yanlı gazete boyuna tasma vur sınır çek.
Aa evet benim şarkım. Yes. Şimdi hatırladım. Yes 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 yes. Dört.
Hey, hey yo. Hay,
İnsan gönül gözü aklı fikri kapalı.
2012 MC Batarya. Yeah.
Hı.
Ya. Gel buraya. İnsan gönül körü, açık gözü, aklı fikri kapalı benden.
Yeniliyorsun farkında mısın?
Efendim?
Yeniliyorsun.
Sağlık olsun güzelim ya. Sağlık olsun ya. Mutlu yaşamımız olsun. Boş ver yenmek yenilmek.
Kaldır kafanı kukla, kusur kimde sor bir bakalım egon tuttu yakanı kemirir etini ayır sapla saman. Abaza gazına
O ne diyorsun anketini sonra yaparız. Ben kaçacağım şimdi.
Efendim?
O ne diyor anket diyorlar da o ne diyorsun anketini sonra yan yanayken yaparız. Öyle daha güzel olur.
Tamam olur. Ben bilmiyorum onu yaparız sıkıntı yok.
Ben kaçıyorum.
İyi öpüyorum. Ben de kapatırım ya. Bakarım varsa PK atacak birisi atarım yoksa kapatırım.
Tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
İş bekler.
Öpüyorum sizi kocaman.
Hadi
Seni de öpüyorum aşkım. Görüşürüz.
ben de bay bay. Kaybettim ben yolumun oğlumu.